Uhra. Leyse aleyküm cunahun en tebtevu fazlen min rabbikum fe izâ efaztum min arafatin fezkurullâhe indel meş'aril haram. Uzaktan kolay görünüyor değil mi? Hoca gene uzattı. Yer değişelim bakalım. Dilin tutuluyor mu tutulmuyor mu? Allah Zülcelal imanlarımızı, sabırlarımızı müjdat eylesin. Sakın ha siz olun ben olayım. Hoca gene uzattı. Lastik gibi bir de demokrasiye arabanın tekerine kıyas eder gibi. Yani o hale düşmekten Allah'a sığınırım. Buralara yakışmaz arkadaşlar. Artık buralarda ne kazandık kazandık. Bir daha buraları bulamayız. Öfke gelir, söz kızarır, öfke gider, yüz kızarır demişler. Buralarda olumsuz hareket ve sözlerimizin faturası Türkiye'ye döndüğümüz zaman anlaşılır. Peki, Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allah Zülcelal tabi bize yemek geliyor kısa tutun diyorlar. Biz de açıldığımız zaman yolun sonunu göremiyoruz. İnşallah bedenlerinizin açlığı gibi Allah kalplerinize, gönüllerinize bir açlık versin ki, çünkü sohbet deyip geçmeyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki yüz yirmi dört bin sahabe cennetle müjdelendilerse, aşere-i mübeşşere on kişi, sonra Bedir ashabı, Uhud ashabı, Hudeybiye ashabı ve bir ittifak sahabe-i kiram cennetle müjdelenmişlerdir. Sebebine gelince Mekke'nin fethiyle beraber kim nerede yakalanırsa öldürülecek. Bunlardan birisi de Vahşi radıyallahu anh'tı. Kaçtı. Ve lakin İslam'ı kabul etme istiyor.
Muhammed, çanta nerede? Masanın üstünde.
İslam'a girmesi pazarlığa döndü.
Ya, oraya mı koymuşsun?
Ayetler iniyor. Estağfirullah, bismillah. İnnallâhe lâ yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah Zülcelal şirkin dışında ne yaramazlıklar, kırmadığı çanak, dökmediği süt kalmayan kulların şirkin dışında dilediğim kulları affederim. Şirkin dışında, bana şirk koşmada.
Amellerinde problem mi var? Yaramazlıklar. Ama dilediğim kulları. Kim onlar? Belli değil. Ha, kapalı kutuya döndü. Hülasa Vahşi radıyallahu anh, evet ben İslam'a gireceğim. Şirkin dışında diyor, dilediğim kullar. Şayet ben o kulların kısmından, onların tarafında olamazsam, yani sonuç ateşe varacaksa benim İslam'a girmemin bir manası kalmaz. İslam'a gireceğim, ateşe girmek var. Ayet onu ikna edemedi. Furkan suresindeki ayet-i kerime nazil oldu. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ. O kimseler ki Allah'tan başka bir ilaha şirk koşmamış, puta tapmamış, Allah'ın haram kıldığı bir cana haksız yere öldürmeyen ve zina etmeyen, onlar müstesna. Ayet-i kerime geldi ve lakin ben puta taptım, adam öldürdüm Uhud'da, zinayı da söyleyince ben İslam'a girsem ben bunları yaptım dedi. Ayet, bunları kim yaparsa yelga esame, ateşe atılacak diyor. O zaman tövbe etmenin manası yok ki sonu ateş olacaksa gene inanmadı, inanmak istemedi, İslam'a girmedi. Tekrar Furkan suresindeki ayet-i kerime nazil oldu. İlla men tabe, kim tövbe eder, şirkten tövbe eder ve emene, iman eder ve amile amelen salihan, hayırlı işler yapar, Allah'ın razı olduğu salih ameller işlerse fe ülâike yübeddilullah seyyiatim hasenat. Kim tövbe ederse, nasuha tövbesine döndürürse Allah onun geçmişindeki, sicilindeki ne yaramazlıklar varsa, döktüğü sütler, kırdığı çanaklar, içki, kumar, zina diyelim, namaz yok, Kur'an yok, nasuh tövbesi yaparsa, yani tövbe kendine nasihat ederse, memeden çıkan süt tekrar geriye dönmediği gibi tekrar o cehalet devrine dönmezse, onun tövbesi kendine nasihat etmiş olursa, Allah onun geçmişini diyor sevaba döndürür. Sevaba döndürür. Nasuh tövbesi böyle bir tövbedir. Allah cümlemize nasip eylesin. Evet, şurada şu umrecilerin acaba ne zaman namaza başladınız? Kaza namazları olmayan var mı, el kaldırsın. Kaza namazları.
Kaza namazları. O zaman biz nasuh tövbesi yapmamışız. Nasuh tövbesi demek Allah'ın emirlerini ne kadar namaz kılmamışsa kaza namazları, kaza oruçları derdine düşecek. Diğer yasaklar, içki, kumar, zina, faiz, ne yaramazlıklar varsa onlara bir daha yapmayacağım diye tövbe edecek. Emirlerin durumu namazın, orucun, kurban, zekat gibi hesabını çıkaracak. Şayet ben otuz yaşında namaza başladım. Benim on beş yaşından itibaren namaz kılmam lazımdı. on beş senelik benim kaza borcum var. Ben bunun derdine düşüyorsam, düşmüşsem ve desem ki Ya Rabbi ben namazsızlığa tevbe ediyorum. Sen bana on beş sene ömür verirsen ben hem beş vakit namazı kılacağım hem de on beş senenin kazasını yapacağım niyetiyle başlar, niyet eder. Bugün ölür, yarın ölürse Allah geçmiş on beş seneyi sormayacak. Ama dur bakalım, dur bakalım, hele emekli olalım, ileriye varalım, bir ayağımız çukura düşsün, dede olalım gibi. Yarın, yarın, yarın olursa helekel müsevvifun, yarıncılar helak oldu. Her gün ölenler var. Onların niyetleri de ileride ileride diyorlardı. Torun sahibi olalım, tombalak sahibi olalım ama kimsenin yarına çıkma garantisi yok. Yarıncılar, sonraya bırakanlar helak oldu buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki gerinin sevaba dönüşmesi için tövbelerimizin nasuha olmazsa kıldığımız namazların hesabı da ağır geçecektir. İnsan imandan sonra namazdan sorulacak. Allah cümlemize şu mekanların hürmetine namaz şuurunu ihsan eylesin. Evet, Vahşi radıyallahu anh'a bu ayet geldi. Kim tevbe eder, iman eder, amel-i salih işlerse onun Allah geçmişini, kötülüklerini iyiliğe döndürecek. Kötülüklerini iyiliğe. Dedi ki ben tövbe ederim, iman ederim ama amel-i salih denildiği zaman onun ucu bucağı yok. Hangi birine gücüm yeter? Dolayısıyla kapalı kutu gibi benim gücüm yetmeyeceğine göre benim İslam'a girmemin, Müslüman olmanın bir manası yok dedi. Yani teslim olmadı. En sonunda Zümer suresinde ayet-i kerime nazil oldu. Bismillah. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. İki saniye saygı duruşu.
Tamam, gördünüz. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey Rabbimizin hitabına bakın. Kullarım diyor. İbadiyellezine. İnsanlar demiyor. Allah bizlere kullarım buyururken biz ona canı gönülden neden ya Rabbi diyemiyoruz. Büyükler diyorlar ki Kur'an'daki geçen ya eyyühellezine emenu diye hangi bir Allah hitabı varsa Allah beni yaratmış, insan yaratmış, akıl vermiş, adam yerine koymuş, hayvan yaratabilirdi, yok mu? Cüce, deli, özürlü olamaz mıydım? İsrail'de, Amerika'da, Rusya'da olamaz mıydım? İnsan akıl yaratmış, rahmetinin çokluğundan kitap peygamber göndermiş ve beni adam yerine koymuş, koymuş karşısına. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım demiş. Büyükler diyorlar ki Allah'ın ne benim canıma, ruhuma, ibadetlerime, namazıma ihtiyacı yokken bana ey iman edenler diyor. Şu muhatap olma zevki diyor, namazın, orucun, emir ve yasakların ağırlığını üzerimden kaldırıyor diyor. Allah da bizlere o ilahi mesajlara, hitaba muhatap olacak kuvvetli imanlar ihsan eylesin. La taknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden neden ümitsizsiniz? İnnallâh yağfiru zünûbe cemia. Allah için sizin günahlarınızda ne var ki? Siler süpürür, hepinizi affeder. Neden bu kadar ümitsizsiniz diye ayet-i kerime indi ve bu ayet Vahşi radıyallahu anh'a gitti ki hep böyle onu yapamazsam, bunu yapamazsam, oraya giremezsem İslam'a girmemin bir manası yoktur. Hep böyle onunla beraber bize kıyamete kadar mesaj oldu ki ey Allah'ın rahmetinden ümidini kesenler, neden? Niye ümit kesiyorsunuz ki? La taknetu min rahmetillah. Dünyanın hepsi isyan etse benim rahmetimin yanında ne hükmü vardır? Bütün insanlar alnını secden kaldırmasa benim Rabbim yedi kat semaya da çıkmaz. Ama neden ümidinizi kesiyorsunuz? Ümit ve korku arasında bir yoldur bu. Ümit ve korku, genç misin? Yaşın on beş ile Sonra. Yaşı on beş otuz arasında olanlar, uzatmalarla kırk olanlar korkacak. Çünkü tehlike var. O nefis şeytan bunu daha çok saptırır. on beş kırk arasında olanlar daha çok korku. Korku yüzde yetmiş, ümit yüzde otuz. Ama ellisinin üzerinde altmış, yetmiş, seksen olanlar yüzde seksen ümit, gene yüzde yirmi korku olacak. Son nefeste ümitsiz korkusu, imanı kaybederim korkusu. Sonunda yemek hazırmış. Ruhları doyururken önce fırın mı yapıldı yoksa cami mi? Burada cami yapılmıştı ama fırına da gerek. Onu yeriz seriz de buradakiler bizde bakidir. Bunun nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Bitiriyorum inşallah. Sabrınıza güvenerek. Evet, Vahşi radıyallahu anh'a bu ayette gelince, ey kırmadığı, çanak dökmediği süt kalmayan kullarım, Allah'ın rahmetinden niye ümidini kesiyorsunuz? O yağfırı zünübe, bütün günahları bile cemiyan hiçbir şey bırakmaz deyince baktı kurtuluş yok, geldi, sohbete geldi, sohbet dinledi. Bir defa sohbetten sonra Allah Resulü Vahşi sen misin dedi. Vahşi evet benim dedi. Keme katelte Hamzate, şu amcam Hamza'yı öldürdüğünü bir anlatabilir misin dedi. O da anlattı. Uhud Savaşı göz önüne geldi. Çağrı filminde etleri de et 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 dinleye dinleye hal olduk zaten. Fırsatını buldu atınca. Evet kulağını kestim, burunlarını, ciğerini deyince gayyip ve çeke anni dedi seni görünce amcamın hali, tanınmaz hali aklıma geldi. Zor. Beni gözümden kendini kaybedebilir misin dedi. Yani seni gördüğüm zaman amcam hatıra gelip üzülüyor. Şu direğin arkasında, direğin arkasında beni dinleyebilir misin? O da Allah Resulü'nü üzmektense dedi, Şam'a hicret etti. Vefat edesiye kadar gelmedi. Yemame Savaşı'nda Müseylemetül Kezzab diye bir yalancı peygamberi öldürdü. Belki affederim kabrinde, huzur memnun ederim diye sonra geldi. Mesajı şudur, şunu vermek istiyorum.
Vahşi radıyallahu anh sahabenin derece olarak yüz yirmi dört bin sahabenin görerek Müslüman olanlara sahabe deniyor. Görerek iman edenlere derece olarak en edna, en altta Vahşi radıyallahu anh vardır. En altta. Velakin bir sohbette bulundu. Allah Resulü'nün sohbetinde bulundu. Öyle makamlara ulaştı ki, öyle makamlara ulaştı ki Üveysül Karani o makama ulaşamadı. Niye? Niye?
Görenle görmeyen.
Evine kadar geldi. Anam buraya kadar müsaade etti dedi. Mescide kadar gidemedi. Bir sohbette o makama, öyle makamlara ulaştı ki bir sohbet, sohbet ehli, ümmetin evliyası onun makamına ulaşamadı. Allah cümlemizi sohbet ehli zümresine ilhak eylesin. Gerek Havva anamız, Adem babamızın şu mekanda zifaf bulmaları, Arafat'tan sonra karı koca olmaları, nesillerin burada çoğalması, Havva anamızın burada yemek yapması, Adem babamıza muhabbeti neler verilmiş, ihsan edilmişse Allah bütün evli olanlara aynı muhabbeti ihsan eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'tan, Müzdelife'den geçerken binekli olanlara meleklerin selam vermesi, yayan gidenlere meleklerin müsafaha etmesinin sırrını hac zamanında buraya gelenlere de ihsan eylesin. Allah Müzdelife'nin sırrını, Allah'a manen yaklaşmanın ruhunu bizlere de ihsan eylesin. Ümmetime üçte ikisi şefaat hakkı verildi. Burada üzgündü Allah Resulü. Ümmetimi bana bağışla. Üçte birini de bana ver. Benim şefaatimi ihsan et. Tamam ya Muhammed'im. Üçte birini de sana veriyorum. Ümmetinin hepsi senin olsun. Allah bizlere de o şefaata nail olan, o amelleri işleyen kulların zümresine ilhak eylesin.
Amin inşallah.
Allah ziyaretlerimizi maddi manevi bereketlere nail eylesin.
Amin.
Yediğimiz, içtiğimiz, yiyeceğimiz gıdaları cesetlerimizin, ruhumuzun şifasına vesile eylesin. Tekabbel minne beşmerzane verham mevtane bi sırrı sureti Fatiha.